Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla milletin efendisinin ayağına gideceksiniz diyerekten 18.511 köyümüzü ziyaret etmeye başladık. Sayın Milletvekilimizle beraber cumartesi ve pazar günü Karabük'te 40'ın üzerinde köy ziyareti yapacağız. Milliyetçi Hareket Partisi aynı anda şu anda 20 ilde köy ziyaretleri yapıyor. Sayın Genel Başkanımızı iyi anlayıp vatandaşa iyi anlattığımızda, doğru anlattığımızda aslında hiçbir sıkıntı yaşamayacağımızı ben çok iyi biliyorum. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi aday belli, karar net. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar çok yüksek bir oy oranıyla Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Bundan hiçbir kuşkunuz yok. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin de mecliste çok güçlü bir şekilde temsil edilmesi için milletvekili seçimlerinde de siz değerli dava arkadaşlarımızdan insanüstü bir gayret bekliyorum.
PKK'nın siyasi kanadıyla biz aynı çatı altında olmak istemiyoruz. Mecliste onların yeri yok. Mecliste onların yeri yok. Hem sen geleceksin, benim devletimi yıkmak isteyeceksin, milletimi bölmek isteyeceksin, askerimi, polisimi sırtından vuracaksın, maaş alacaksın, bir de efendim seçim yardımı. Böyle bir şey olabilir. Bu milletin verdiği vergilerle böyle bir şey olamaz. Buna izin vermeyeceğiz. Genel Başkanımız yıllardan beri söylüyor. Bu diyor terörist artı HDP'nin diyor, HDP'nin kapatılması lazım. Çünkü HDP'nin binaları, ilçe il binaları ve belediyedeki yerler hepsi teröristlerin hücrevi haline gelmiş. Doğu Akdeniz, bizim orada hukukumuz var. Ecdadımızın kanı var. Orada gaz aramaya ve petrol aramaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Yalnız bütün dünyanın muhalefetliğine rağmen devam ediyoruz. Fransa'sı karşımızda, Avrupa'sı karşımızda, efendim Yunanistan'ı, Amerika'sı, Rusya'sı ne varsa.
Burada şunu söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugün ordusu, Türk ordusu o kadar güçlü ki, bunu çok samimiyetle söylüyorum. Yıllardan beri biz devletimizin gücüyle gururlandık, mutlu olduk. Milli duruşuyla mutlu olduk. O kadar güçlü ki bütün dünya birleşse Türk ordusuyla baş edemez. Kıbrıs'a iki devlet. Kıbrıs'ta Maraş'ı açtık. Yine Avrupa'nın muhalifliğine rağmen. Eğer biraz daha şımarırlarsa, Avrupa'nın şımarık çocuğudur bunlar. Biraz daha şımarırlarsa ecdatlarına ne yaptıysak, dedelerine ne yaptıysak bir mislisini yaparız. Bunlarda asla geri adım atmayız. Ansızın bir gece gelir sözü boşa söylenmemiştir. Bu doğrudur. Karadeniz'de gazımızı bulduk. O da Zonguldak toprakları içinde, Ereğli toprakları içinde bundan da şeref duyuyoruz. Orada da aramaya devam ediyoruz. Burada yaklaşık 28 yıl işgal ettiler orasını. 44 gün gibi kısa bir sürede kafalarını vura vura Türk yumruğunu, o Türk yumruğudur, onları oradan attık. Bu seçimler Cumhuriyet döneminin en önemli seçimlerinden bir tanesidir. Neden? Bir tarafta Cumhur İttifakı var, bir imam birliğidir. Kapı arkasında kurulmamıştır. Milletin kendisi kurmuştur. Türk milletinin ta kendisidir. Bir tarafta da bir taraf neydi olduğu belirsiz altılı sandalye, altında PKK. Bunların ağ babası efendim yönlendiren tamamen HDP'dir. Tamamen HDP'dir. HDP'den bunlar vazgeçemez. Bu Şebnem Fincancı mıydı o? Ben de hekim doktor oldum için utanıyorum gerçekten. Bir tıp fakültesi mezunu bir kadının niye bu kadar terörist sevici ve militan olmasından, vatan haini olmasından utanıyorum, üzülüyorum. Nerede terörist şey var, cenazesi var oraya gider. Teröristlerle ilgili yazılar yazar. Bir tane şehidin cenazesinde hayatta görülmemiş. Efendim en sonunda diyor ki Türk ordusu efendim kimyasal diyor silah. Utanmaz, başka ne diyeyim. Daha fazla dilim varmaz, terbiyeme yakışmaz. O da cezasını çekecek. Çünkü bunların hepsi okyanus ötesinin hainleridir, ajanlarıdır.
Onun için ben takardım ama. Sayın Vekilim, SSK'lar bekliyor. Geçelim.